Türkiye tek yürek oldu. Asrın felaketinin yaralarını sarmak için deprem bölgesine koştu. Kanal 7 program sunucusu Yasin Esirgenç depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta depremzedelerin yaşadıklarını ve onları yalnız bırakmayan yardımseverleri görüntüledi.
Bir mucizeydi.
Yani bir şekilde devam ettiriyoruz. Sonuçta çoluğumuz çocuklarımızın yüzü suyu hürmetine biz hani kurtulabildik çok şükür.
Çadırlar kuruldu, yardımlar dağıtıldı.
Allah milletimizin yar ve yardımcısı olsun. Geride kalanlara Allah sabırlar versin.
Kahramanmaraş'ta depremden 56 saat sonra kurtulmuştu minik Fatma Nur. O ve ailesi çadır kente yerleştirildi. Annesi yaşadıkları kabusu anlattı.
Biz ateşin önünde ısınırken çocuğum iki duvar arasındaydı. Kolonların arasındaydı. Üç kolon arasındaydı. Üçgen şeklinde. Halasıyla beraber. Bizim için çok zordu. Allah'ım bir daha göstermesin. Yani çok şükür evladıma kavuştum. Evimiz gitti ama olsun.
Enkazdan sağ çıkmayı başaran yaşlı adam 10 yıldır beslediği kuşunu yanından ayırmadı. Depremzedelere çay ikram etti.
Getirdik canım, onu bırakırsam o zaten o benim 10 senelik arkadaşım. Tamam mı? Onu, Çadırın başında burada bir çaydanlığımız, şeyimiz var.
Çadırın başında.
Termos getirdim evden. Vatandaşlar çay istiyorlar, ben de burada veriyorum. Ha şu çadırda da kalıyorum.
Yurdun dört bir yanından belediye ekipleri destek için bölgedeydi. Trabzon Büyükşehir Belediyesi Akçaabat köftesi dağıttı.
Yaklaşık 5 ton köfte getirdik şimdilik. Dağıtmaya devam ediyoruz. 20 bin ayran. Sürekli malzememiz geliyor zaten. Devam ediyor gelmeye.
Bütün Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten 7'den 70'e bütün herkes seferber oldu.
Doğu Türkistan gönüllüleri kazanlar kurdu, depremzedelere Özbek pilavı dağıttı.
Sevinç de paylaşarak çoğalır. Biz buraya acı almaya, yük almaya geldik. Devletimiz muktedir, devletimiz güçlü. Biz Türk'üz ve Doğu Türkistanlıyız. Elhamdülillah Müslümanız. Hem akrabayız, hem dindaşız, hem soydaşız. Bu Türkiye'deki bu acı günde, bu musibet gününde birlikte olmak bizim için büyük bir şeref.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.